Car Maker başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, daha önce bolca oynadığımız oyunun yeni güncellemesi gelmiş. Hemen devam ediyoruz. Oyunu bildiğimiz için hızlı devam edebiliyoruz dostum. Bak tırırt tırırt taktık, devam. Start. Burada önemli olan çok hızlı gitmek değil.
Dönü dönü.
Yavaşlaman gereken yerlerde yavaşlayacaksın da şu an araba çok basit olduğu için hızlı da gitsem bir şey olmaz sanırım.
Bence devrilir.
Çok, aynen çok emin değilim yine de. Amacınız çok basit canlar. Araç yapıyorsunuz ve finish noktasına ulaşmaya çalışıyorsunuz ve çok eğlenceli oluyor devamı.
Eve giriyorsunuz.
Güzel, her bölüm zorlaşıyor. Bak şu an mesela bunu ikinci seviye yaptık, tamam mı? Devam. Şu an şunlar ama her bölümde mi arabayı tekrar dizayn ediyorum? O kötüymüş bunda.
Evet ya.
Daha öncekilerde yoktu sanırım.
Dönü dönü.
Güzel güzel. Arkadan iten şey güçlü olmasaydı burayı büyük ihtimalle çıkamazdık, biliyor musun?
Evet.
Yani tekeri güçlendireyim deseydin olmazdı büyük ihtimalle.
Ya bu düzlemi nasıl yaptınız ya? Dümdüz bir bulut sistemi.
Aynen. <laughs> Dümdüz bulutlar iniyor da güzel yapmışlar ama görsellik güzel, ben bayağı beğendim.
Bak eve çarpacak. Geliyor geliyor geliyor.
Parçalanıyor.
Tak diye çarpıyor.
Süper süper süper.
<laughs> Abart deyince ben.
Üçüncü şey. Abart. <laughs> Güzel. Bunu buraya koyamıyorum. Niye koyamıyorum ya?
Kardeş bir durur musun? Koyacağız da.
Allah Allah.
Başka bir yere yanına koymaya çalış.
Ha, aşağı indirmem gerekiyormuş. Tam bunları da ben biliyorum artık, öğretmesen mi? Sen öğretirken karışıyor.
Ya bir gider misin? Üstünü mü çizeceğiz acaba şöyle?
Nasıl ya? Sen ne yapıyorsun dostum? Bunu niye parçalıyorsun? Amacın ne? Üste mi koyacağım şöyle? Şu an var ya, kafamı karıştırdın. Karıştırmasam ben kendim oynardım.
E bu gitmez ki böyle.
Bu çok saçma bir şey oldu. Öğretmek için oyunu mahvettin oyunu ya.
Dur sana. <laughs> Nasıl, nasıl kızdım ama.
Burak ben oynarım zaten. Aynen öyle, öğreteceğim diye oyunu karıştırdı canlar ya.
Dur sana.
Biz şimdi çok öyle ilginç arabalar yapacağız ki şaşıracaksınız.
Hı.
Hayır hayır hayır, hızlı.
Yavaş döküleceksin.
Geçtim mi geçtim ama tekerlerim olmadan uçarak geçtim.
Evet, balonlar patlasın.
Süper. Tamam, yüz para da ekstra verdi. Süper dostum. Neredeyiz? Burada değil miyiz? Hayır, burada burada mıyız? Buradayız.
<laughs> Ay ora bura bura.
Aynen. Şimdi bence en mantıklısı şeyi arttırmak. Hızı arttırmak. Yani hız ne kadar hızlıysa o kadar iyi bence.
Ama niye aldın ki bir tane daha?
Nasıl?
Onun ikisini birleştireceğiz. Öbürünü ne yapacağım?
Bak bak nasıl ne yapacaksın? Nasıl ne yapacaksın? Sen benim aklımdan geçenleri anlamadın.
Anlamadım.
Anlamazsın.
Anlamam. Ne yapacaksın?
Bak. Öyle bir araba yaptım ki canlar saniyeler içinde uçabiliyor.
<laughs> Hayır, ağır oldu ama.
Nasıl ağır oldu ya? Hiç de ağır falan olmadı.
Bak.
Allah. Allah, tek ayak gider.
Bak.
Tek ayak gider.
Gitmez.
Gider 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 gider.
Gitmez. Allah, parçalandı. Gördün mü?
Bu denemeydi dostum. Haklıymış. Bu gereksiz olmuş.
Olmadı.
Tamam, şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir şey yapacağız.
Teker ver kardeş.
Şunlar birleştir. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Şimdi mantıklı. Mantıklı da şeyleri de birleştirebiliyorum sanırım. Kutuları da birleştirebiliyorum.
Kutulara.
Buralar ama hızlı geçmemen gerekiyor.
Ay gitti.
Hızlı geçmemen gerekiyor. Ben birazcık hızlı bitirme taraftarıyım canlar. O yüzden hızlı sürüyorum da mesela şurada bırakacaksın. Sonra şöyle yavaşça geçeceksin. Nasıl ya?
E bu her türlü olduk biz, şeyden olduk.
Nasıl ya? Nasıl?
Nasıl anlatayım mı? Bak geçerken <laughs> kırılıyor.
Çok mu yavaş geçeceksin? Çok mu yavaş geçeceksin?
Allah.
Canlar bu böyle saçma bir şeymiş.
Bu var ya bizim Esentepe'deki rampaya benziyor. <laughs>
Aynen, rampalarla alakalıymış bu.
Allah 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 Allah.
Ve yüzde yetmişi geçememiş burayı, biliyor musun oyuncuların?
Çünkü biz araç kullanıyoruz.
Kesinlikle biz geçtik canlar. Güzel geçtik hem de. Altıda hediye varmış. Çok T N T. He, he, he.
Patlayacak ama.
Bence net şu bizim işimizi çok kolaylaştıracak bir adım oldu.
Hmm.
Ya bir tane de şundan alıp şöyle yap, şuraya takmayı düşünüyorum.
Hmm.
Yani bence şu mantıklı oldu canlar. Bayır bayır fark etmez, hepsini geçeriz.
Ay bir şey var orada.
İşte burası zor geçeceğimiz bir yer.
Çamur mu var?
Çamur çamur ama ben ne yaptım? Hızlandırdım arabayı. Hiçbir çamur bizi durduramaz. Peki burayı hızlı geçsem ne olur?
Ee, bir daha çamur var. Allah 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 devriliyordu.
Az daha gidiyordu, az daha gidiyordu.
<gasps>
Güzel güzel güzel. Burayı böyle sakin geçeceğim canlar. Sakin geçeceğim. No problema.
Zaten vurunca patlıyor.
Aynen aynen. Problem yok yani, şu an güzel geçtik. Buraya son bonus diyordu. Bonus ne alaka? Bu mu? Hayır. Bir dakika, bonus, bonus göremedim. Verdi mi acaba?
Nerede bu? Verdi mi? Evet.
Şimdi şunu bir değiştirmem mantıklı diye düşünüyorum canlar öncelikle. Şöyle yapalım. Şunu alalım. Şunu yapalım. Şunu yapalım. Füzeyi takalım.
Oo çok iyi.
Füze çok mantıklı ya. Füzeyi üste takabiliyoruz mu? Takabiliyoruz. Bence de üste takmak daha mantıklı. Sonra şunları da alalım. Şöyle bir şey yapalım. Şu an paramız var da kutu alamıyor muyum ya?
Kutu istiyoruz.
Kutu alamıyorum bence. Shop dükkanından bir şey alabiliyor muyum?
Kutu.
Alamıyorum. Bilet alabiliyorum. Bence kutu alamıyorum canlar ya. Kutu Kutuyu kendi veriyor bence de.
Kutuyu kafasına göre kendi veriyor.
Ama şu an aşırı hızlı oldum da buraya yavaş inmem lazım.
Allah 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 diye insek.
Bak frenleyerek inmem lazım buraya. İneyim mi? Allah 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 Allah.
Ya balataları yakacaksın.
Tekerlerle mi alakalı sence? İki tane alamıyorum. yüz altmış olsaydı iki tane olabilirdi.
İneme işimiz mi?
Şu ön tekerleği güçlendirelim mi?
Tabii ki.
Bence tekerleklerle alakalı ya.
<laughs>
Yani şöyle bir şey yapacağım canlar. Yine biraz daha güçlü olsun ama hızlanmaya yani dayanmıyor. Şöyle frenleyerek ineceğim. Ya sonuçta şeye gerek yok.
Allah.
Yanmaz inşallah lastiklerim. Balatalar yanmaz inşallah.
Balta malata kalmadı.
Çok hızlanıyor ya.
Hayır, ne yaptın?
Çok hızlandırdım, çok hızlandırdım. Gereksiz hızlandırdım. Taktiği çözdüm dostum. Sen sakin ol, bu iş bende. Yavaş gidecekmişiz.
Taktik nasıl?
Çok iyi. Bir de camdan çıkıyor sarkıyor böyle.
Aynen bakıyor öyle, yandan yandan bakıyor.
Patlayacağım da nerede patlayacağım diye.
Şu azıcık bak, ara ara vereceksin gaz. Bak ara ara. Ara gaz vereceksin. Anan nan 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 nan.
Ya, tamam buradan ver artık yavaş yavaş.
Oo, acaba arkaya, bence arkaya koymak lazım.
Arka kalkıyor.
Şeyin yeri yanlış.
Ya evet bence de.
Füzenin yeri yanlış.
Kaldırıyor çünkü.
Füre, füze aynen. Füze şu arkada olsaydı problem olmazdı canlar.
Hep de dağılıyorsun ya.
Hatta imkan varsa füzeyi aşağı koysak nasıl olur? Devam dostum.
Tamamen bizi kaldırıp götürüyor.
Aynen aynen bak şimdi. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu da şununla direkt takamıyorum değil mi? Bak şu an füzeyi şu aşağı koyacağım.
Hadi bakalım.
Ya bir de bunu deneyelim canlar. Aslında şu an bir şeyler alabiliyorum da ne alsam saçma olur gibi ya.
<laughs>
Şöyle bir şey daha yapsam dengeler mi acaba?
Ya zaten hızlı giden bir şey var ki.
Yani şu an füzeyi aşağı koyma olayı en mantıklı yaptığım şey olabilir.
Çak o zaman.
Bence de kesinlikle çok mantıklı oldu. Bölümleri rahat geçeceğiz canlar. Seri geç dostum, seri geç.
Seri köz ister.
Şu an tekerlek olabilir de şu an paramı harcamayacağım ya. Bir karar vereceğim. Pervane mi tekerlek mi geçeceğim bölüme göre. Şuraya bak, sakin. Bura önemli. Şu an çok hızlı gittim. Çok hızlı gittim.
Uçtuk.
Çok hızlı gittim.
Allah'tan tekerler gitmedi bak.
Tekerler sağlam da hiç güven olmuyor. Hiç güven olmuyor.
Uçabilirlerdi.
Burada basacağım mesela. Allah ne verdiyse.
Bıttı bıttı bı. Hayır ya.
Geçtim de nasıl patladı araba?
Son anda patladı.
Patladı, hiç anlamadım. Bir yıldızla geçtim patladığı için. Şu an tekerlek sanki canlar ya. Yani bence tekerleğin sağlam olması önemli. Ya baksana tekerlek ne kadar sağlam olursa sanki o kadar iyi gideceğiz gibi.
Gitgide de büyüyor.
Aynen aynen büyümesi lazım.
Allah.
Burayı çıkarız, net çıkarız.
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Ama çok hızlı değil, ara gazı vere vere çıkmam lazım. Buraya ara gazı vere vere çıkmazsam sıkıntı.
Yoksa tekerlerimizden oluruz.
Kesinlikle tekerlekler gitsin istemiyorum.
Hayır çıkamayacak. Çıkamadım.
O zaman geri geri geleceğim geleceğim geleceğim. Basacağım basacağım basacağım. Kesmeyeyim mi gazı? Keseyim mi kesmeyeyim mi?
Az ver. Allah gitmiyor. Çıkamadık. Oraya hızlı çıkmamız lazım. Füze koydu gitti.
Füze nereye gidiyor? Bir dakika, buraya hızlı gitsek de olmaz.
<gasps> Füze gitti.
Bence füze burada olacak. Bu da saçma ama neresi? Bir dakika ya.
Niye tersinde bu ya?
Şuraya koyamıyor muyuz? Koyabiliyoruz. Neresi ön? A, arka kalkıyor. Önden şey yapması lazım.
Önü kaldırsın.
Önü kaldırsın bence de bu. Yani şu mantıklı bir hamle olabilir canlar. Full gaz gitsem tekerlerimiz dayanıyor mu? Dayanıyor. Dayanıyor. Gazı kesme, gazı kesme, gazı kesme. Gazı kesme, gazı kesme.
Şu an full gaz mıyız?
Full gaz gidiyorum. Gaz kesme, kesme, kesme.
Allah kes işte.
Orada kesecekmişiz. Bir kere daha deniyorum canlar.
Kesme kesme diyor. Kes işte.
Kesme, kesme, kesme. Çimenlere girme, çimenlere girme, çimenlere girme.
Evet. <laughs> Bak burada evet hızlanacaksın.
Güzel.
Çok iyi.
Çok iyi.
O bunun başında yavaşlayacaksın.
Bas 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 yavaşla.
<laughs> Bak yavaş.
Bas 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 bas.
Yavaş. Bak
Bas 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 bas. <laughs> Canlar oyun çok tatlıydı. Devamı gelsin, hızlı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.